Çocuklarının terör örgütü PKK mensupları tarafından dağa kaçırıldığı iddiasıyla Halkların Demokratik Partisi Diyarbakır İl Başkanlığı önünde evlat nöbeti tutan ailelerin direnişi 799. gününde de devam ediyor. Kaçırılan ablası için annesiyle nöbet tutan Fadile Koç, ablasını Halkların Demokratik Partisi ve PKK'dan istedi.
PKK yandaşları, HDP yandaşları tarafından dağa kaçırılan Zübeyde Koç'un kız kardeşiyim.
Çocuklarının terör örgütü PKK mensupları tarafından kaçırıldığı iddiasıyla 3 Eylül 2019'da farklı kentlerden Diyarbakır'a gelen ailelerin Halkların Demokratik Partisi il binası önünde başlattığı oturma eylemi 799. gününde de sürüyor.
Ablam daha yeni ameliyat olmuştu ayaklarından.
Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde 8 yıl önce terör örgütü PKK tarafından dağa kaçırılan Zübeyde Koç'un annesi Esmer Koç da oğlu için nöbet tutuyor.
8 yıldır biz bu acıyı çekiyoruz. 8 yıl.
Annesine destek vermek için eyleme katılan Fadile Koç ablasını Halkların Demokratik Partisi ve PKK'dan istedi.
Ben Fadile Koç, Hakkari Şemdinli'den katılıyorum. 8 yıl önce PKK yandaşları, HDP yandaşları tarafından dağa kaçırılan Zübeyde Koç'un kız kardeşiyim. 3 yıldır evlat nöbetindeyiz. Annemle birlikte evlat nöbeti tutuyoruz. Ablamı daha kaçırdıklarında 15 yaşındaydı. 8 yıl önce 2013'te kaçırdılar. Ben o zaman 12 yaşındaydım. Ablam daha yeni ameliyat olmuştu ayaklarından. Köy bahanesiyle, bayrama götürme bahanesiyle ablamı evden alıp götürüp PKK yandaşlarına teslim ettiler. 8 yıldır biz bu acıyı çekiyoruz. 8 yıldır gözlerimize uyku girmedi. Ben ablamı çok özlüyorum. Buradan ablama da çağrıda bulunuyorum. Eğer beni görüyorsa, beni duyuyorsa bir an önce kaçsın, gelsin.